Evet, süt makinesi arızası. Kondansatörde bir problem yok. Ama nötr kablosu çıkmış. Nötr kablosu buradaki klemensten çıktığı için motor çalışmıyor. Kondansatörümüz 25 mikrofarad. 25 mikrofaradlık bir kapasitörümüz var. 450 volt. Hassasiyeti %5. Evet, bağlantımız burada. Bunu yerine taktığımızda arızamız giderilmiş oluyor. Toprak hattı var, faz hattı var. Burada da kondansatör ve ana sargı, yardımcı sargı bağlantıları var. Ana sargı ve yardımcı sargıyı kondansatörü seri bir şekilde bağlıyoruz. Ve motorumuz çalışmış oluyor. Bakın burada mavi kablo var, kırmızı kablo var. Yine siyah kablo var. Bir tane de burada beyaz kablomuz var. Bunların iki tanesi ana sargı, iki tanesi yardımcı sargı.